Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çarpanlar ve katlar konusunda pozitif tam sayı sayılarının üslü biçimde gösterilmesini öğreneceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Evet, konumuza başlayalım. Şimdi pozitif tam sayıların üslü biçimde gösterilmesi. Şimdi verilen ifadeler üslü biçimde gösterilmesi için tam sayılar asal çarpanlarına ayrılır ve asal çarpanlarının kuvveti şeklinde gösterilir. Şimdi örnek olarak ne yapacağız? elli altı sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde göstereceğiz. elli altı sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde gösterilmiş şekilde elli altı sayımızı yazıyoruz. Bölen listesi yöntemiyle yapacağız. Algoritmayla en küçük asal sayıdan başlıyoruz her zamanki gibi. Ne yapıyorum? ikiye böldüm yirmi sekiz, ikiye böldük on dört, ikiye böldük yedi, yediye böldük bir. Şimdi elli altı sayımız eşittir. Kaç tane? üç tane ikimiz var. iki üzeri üç çarpı yedi üzeri bir yazabilirsiniz veya yedi de yazmayabilirsiniz. Ne yaptım? Asal çarpanlarının çarpımının kuvveti şeklinde yazmış oldum. Şimdi burada verilen sayılardan asal çarpanların çarpımı üslü biçimde yazılmasına bakalım. yüz seksen sayısı, yüz sekseni şöyle ayıralım. ikiye böldüğümüz zaman doksan, ikiye böldüğümüz zaman kırk beş, üçe böldüğümüz zaman on beş, üçe böldüğümüz zaman beş ve beşe böldüğüm zaman bir. O zaman yüz seksen sayımız eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Şimdi bazı soruları asal çarpan ağacı yöntemiyle de hızlı bir şekilde yapabiliriz. Mesela üç yüz sayısını. Bakın sonu iki tane sıfırla bitti. Şöyle de ayırabilirsiniz. otuza on. Hemen dersiniz ki bu altıya beş. beş asal değil ama altı asal. beş asal altı değil. ikiye üç de buraya ayırdık. Sonra onu da ne yapıyoruz? iki, beş. Bakın kaç tane iki var? iki tane ikimiz var. O zaman üç yüz sayısı iki üzeri iki çarpı diyoruz. Bir tane üçümüz var.
üç üzeri bir diyoruz çarpı. Bakın iki tane de beşimiz var burada. beş üzeri iki şeklinde ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. otuz iki sayısı neydi? iki üzeri beş direkt yazabiliyoruz. yetmiş beş yirmi beş çarpı üç demek. Yani üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki olarak ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Bakın yüz kırkı da hızlı bir şekilde şöyle sonu sıfırla bittiği için on ile çarpılmış demektir. on dört çarpı on oldu. on dördü iki, yedi, onu da iki, beş. Bakın iki tane iki çıktı. iki üzeri iki, bir tane beş çıktı. beş üzeri bir çarpı bir tane yedi çıktı. yedi üzeri bir. Bu kuvvetleri bir olarak da yazmayabilirsiniz. Yani bunu iki üzeri iki, beş çarpı yedi şeklinde de ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. En son buradan yüz altmış sayısını yapalım. yüz altmış, bakın on altı, on, on altı ikinin dördüncü kuvveti. Bu ikinin ve beşin çarpımı. O zaman on altı iki üzeri beş çarpı beş üzeri bir şeklinde ne yapıyoruz? Yazabiliyoruz. Evet, burada şimdi test sorularımızı çözelim. Nasıl soru gelebilir? yüz seksen sayısının asal çarpanların çarpımının üslü olarak yazımı hangisidir? Ne yapıyorum? yüz seksen sayısını hızlıca asal çarpanlarına ayıracağım. Ne yaptık? Son sıfırla bittiği için onla çarpılmıştır. Yani bu on sekiz çarpı on. on sekizi iki çarpı dokuz, dokuzu üç çarpı üç diye ayırabiliyorum. Buradaki onu da ne yapabiliyorum? iki çarpı beş şeklinde ayırabiliyorum. O zaman bakın burada iki tane iki elde ettik. iki üzeri iki çarpı iki tane üç oldu. üç üzeri iki çarpı bir tane beş oldu. beş veya beş üzeri bir şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Şıklara bakıyoruz. iki üzeri iki, üç üzeri iki ve beş çarpanı hangisi oldu? B şıkkı cevabımız olmuş oldu. İkinci sorumuza gelirsek. Burada da ne yapıyoruz? Yukarıda üç yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. Şimdi üç yüz sayısını iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı beş üzeri C şeklinde ayırmış. Biz de üç yüzü hızlı bir şekilde ayıralım. Şimdi iki tane sıfırla bittiği için bu üç çarpı yüz demektir. yüzü de dört çarpı yirmi beş yapıyor. dört, iki çarpı iki asallarımız ayrıldı. yirmi beşte beş, beş asallarına ayrılmış oldu. Yani bakın kaç tane? iki tane iki elde ettim. iki üzeri iki çarpı üç tane, bir tane üç elde ettim. üç üzeri bir, iki tane beş elde ettim. beş üzeri iki olmuş oldu. O zaman bakın burada tabanımız iki, ay taban aynı olanların kuvvetleri birbirine eşit olmak zorunda. iki üzeri A, iki üzeri iki. Buradan A'mız iki gelmiş oldu. A sayımız. üç üzeri B, üç üzeri bir. B'miz buradan bir gelmiş oldu. beş üzeri C, beş üzeri ikiye eşit. Buradan C'miz de iki gelmiş oldu. Şimdi soruda tek tek öncüllerimizi inceleyelim. A şıkkında A artı B artı C toplamı tek diyor. Bakıyorum A'mız iki, B'miz bir ve C'miz iki. Topladığım zaman ne oldu? beş tek sayı oldu. Bakın bu sorumuz doğru olmuş oldu. B artı C toplamı çift diyor. bir artı iki eşittir üç. Bu yanlış olmuş oldu. Yani doğru cevabımız şu anda A şıkkı. A tek, B çift, bir kere A'yı ne bulduk? Çift bulduk. Bu da yanlış. A çarpı C asal sayı diyor. Yani iki çarpı iki dört. dört neydi? Asal sayı değildi. Yani cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Evet, üçüncü örnek sorumuza baktığımız zaman iki bin sekiz yüz eşittir iki üzeri A, beş üzeri B, yedi üzeri C olduğuna göre A artı B artı C kaçtır diyor. Ne yapıyoruz? iki bin sekiz yüz sayısını asal çarpanlarına ayıracağım. Asal çarpan ağacıyla hızlı şekilde iki tane sıfır olduğu için yüz ile çarpılmıştır. yüz çarpı yirmi sekiz, yani bir tarafı yirmi sekiz yaptım. yirmi sekiz yedi çarpı dört demektir. dört de iki, iki demektir. yüzde dört çarpı yirmi beş, dört yine iki, iki demektir. yirmi beş de beş, beş. Yani neye eşit oldu? Bakın dört tane ikimiz var. iki üzeri dört çarpı iki tane de beşimiz var. beş üzeri iki çarpı yedi üzeri bir. Tabanlar aynı olanların kuvvetleri ne dedik? Eşit olacak dedik. Buradan iki üzeri A iki üzeri dörde eşit. O zaman A'mız buradan dört. iki üzeri B beş üzeri B beş üzeri ikiye eşit. O zaman B'miz buradan iki. yedi üzeri C yedi üzeri bir. Yani C'miz de buradan bire eşit. Bu üçünü topladığımız zaman dört artı iki artı bir yaptığımız zaman sonucu yedi bulmuş oluyoruz ve bu B şıkkı cevap diyoruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Şimdi dördüncü sorumuzda A'mız eşittir iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş ve B iki üzeri üç, beş çarpı yedi olduğuna göre B eksi A kaç diyor. A'mız iki üzeri iki, dört demek çarpı üç üzeri iki, dokuz demek çarpı beş. Buradan A'mız dört çarpı dokuz, otuz altı, otuz altı çarpı beş, yüz seksen olarak karşımıza çıkmış oldu. B'miz de iki üzeri üç, sekiz demek çarpı beş, sekiz çarpı, çarpı beş kırk yapar. kırkı da yedi ile çarpınca iki yüz seksen gelmiş oldu. Bizden B eksi A'yı soruyordu. iki yüz seksenden yüz sekseni çıkardığımız zaman geriye yüz kalmış oldu. Ve cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, beşinci sorumuza geçtiğimiz zaman A, B ve C birbirinden farklı. Bakın birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. A eşittir A çarpı B kare çarpı C'dir. A sayısı aşağıdakilerin hangisi olamaz diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu tür sorularda A çarpı B kare çarpı C, yani sayımız bir kere üç tane asal sayıdan oluşacak. Bir tanesinin kuvveti iki olacak. Şimdi yetmişi biz asallarına ayırdığımız zaman yedi, on yapıyor. on, iki çarpı beş yapıyor. üç tane asaldan oluşuyor ama bir tanesinde iki tane yoktur. Buraya geldiğimiz zaman dokuz çarpı on yapıyor. iki, üç çarpı üç, iki çarpı beş. Bakın doksan sayımız iki tane üç, bir tane iki, bir tane beş bu oluyor. yüz kırk sayımız on dört çarpı on, bu iki çarpı yedi, iki çarpı beş. Bakın iki tane ikiden yani iki üzeri iki, beş üzeri bir, yedi üzeri bir bu oluyor. Burası da iki üzeri bir, üç üzeri iki, beş üzeri bir bu da oluyor.
dört yüz doksan sayısı ise arkadaşlar kırk dokuz çarpı on, kırk dokuz, yedi, yedi ve on da iki çarpı beş. Bu da yedi üzeri iki, iki üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde yazılıyor. Hangisi olmadı? A şıkkı yetmiş. Bakın o yedi çarpı yedi üzeri bir, iki üzeri bir, beş üzeri bir olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Evet. Bir konumuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.